İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere motif nasıl yapılır onun anlatımını yapacağım. Hanımlar, daha önce çok kez yaptım ama sürekli işte motif hiç yapmıyorsunuz, kanalınızda motif videosu yok diye çok yorum alıyorum. Hanımlar, dikkat ederseniz, dikkatli bakarsanız çok çok var. Tekrar sizi kırmamak adına yine bir motif yapmak istedim. Bir de motifler biraz zaman alıyor. Uzun oluyor. O yüzden hani pek çekmiyorum. Daha çok böyle çıtı pıtı modeller çekiyorum. Lafı çok uzatmadan hemen motifimizin yapımına geçelim. Hanımlar, bu motifleri tesbih uçlarında veya namaz örtülerinde kullanabilirsiniz. Hanımlar, bu şekilde üç renk ipim var. Yaprak için, damar için, bir de motif için. Ve hemen yapımına geçelim. İplerim bu arada Leylak marka. Şöyle makas ucuna veya şiş varsa evde, tığ ucu varsa, tığ sapı pardon, sarıp yapabilirsiniz. Şu an benim elimin altında tığ olduğu için, pardon makas olduğu için şöyle makasın ucuna hemen uzun olan tarafı, ipimin uzun tarafını alarak şöyle sarıyorum. üç dört kere sardım. Şuradan çift sararak düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü attım. Şöyle bir yuvarlağımız oluşmuş oldu. Buraya hemen üç tane, bir, çok pardon, elimden kaydı. Şöyle bir, iki ve üç. üç tane küçük şöyle pırpır oluşturdum. İlk pırpırıma batıyorum. Hemen şuradan geriye döndüm. Burada ortadaki pırpıra battım. Bir, sona batıyorum. iki, tekrar sona batıyorum ve üç. Çoğaltma yapıyoruz. Tekrar geriye gidiyorum. İlk zürafamın içine bir tane zürafa. Buraya bir, sonuncuya bir, tekrar sona batıyorum. Bir çoğaltma.
Bu şekilde tekrar geriye gidiyorum. İlk zürafada bir, diğerlerinde birer tane, tekrar şöyle geriye gidiyorum. Hanımlar, üst tarafta sekiz tane olana kadar çoğaltma yapıyoruz. Şu an yedi tane, pardon altı tane zürafam var. İsterseniz sekiz, isterseniz yediye kadar çoğaltma yapabilirsiniz. Ben biraz büyük yaptığım için sekiz tane yapıyorum. Şöyle sekiz zürafadan sonra bakın sekiz tane oldu. Şimdi çok özür dilerim, yedi tane oldu. Bir sıra daha yapalım. Ben kafam karıştı. Ama yedi tane de gayet iyi bence. Dediğim gibi ben diğerlerini sekiz yaptığım için bunu da sekiz yapacağım. Zürafa yaparken çift dolayım benim yanlışlıkla tek oldu ama çift dolamamız gerekiyor. Bakın sekiz tane yaptık. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Eksiltme de baştaki zürafaya batmıyoruz. Şöyle hemen yanına batarak ilerliyorum.
Sona da batarken bir kere batıyorum. Bakın şöyle. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. Hanımlar, benim ip çok az kaldı. O yüzden ip değiştirmem gerekiyor. Bu şekilde hiç zürafa kalmayana kadar devam edelim. İpimizi hanımlar şuradan koparıyoruz. Ya da koparmadan. Onu da göstereceğim şimdi. Bakın ipim bu şekilde kısaldı. Hemen yeni taktığım ipin ucunu şuraya tutuyorum. Buradaki kısalmış ipimi şöyle geriye atarak buradan yeni ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. Buradan devam ediyorum. Hanımlar, bu ipimizi de buradan kesmemiz lazım bu arada. Ben şimdi onu da keseceğim. Bunu bitirip yanlışlıkla zürafaya batmadım. Hemen buradan batıyorum, düzeltiyorum. Hanımlar, siz yedi yapın, dediğim gibi ben sekize kadar çoğalttım. sekiz çok fazla büyük oluyor. Benim motifler gördüğünüz gibi büyüktü biraz. Bakın hiç zürafa kalmadı. Şimdi buradan ipimi kesiyorum ve buradaki ipi kesiyorum. Aynı şekilde dört tane daha yaprak yapmamız gerekiyor. İpimi sabitleyeceğim ama mantığımız aynı. Bu yaprağı yaptığımız gibi kalan diğer yaprakları da yapacağız. Hemen şöyle Küçük yuvarlağın içine yaprağımın hemen dibine ipimi sabitledim. Şöyle. Buraya yine üç tane küçük pırpır. Şuraya batarak çoğaltma yapıyorum. Hanımlar, burada bunun gibi dört tane daha yaprağımızı yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde çiçeğimi bitirdim yapraklarını. Şimdi yeşil kısmına geçiyoruz. Küçük minik yapraklar yapacağız. Hemen yeşil ipimi sabitledim. Bakın buradan köşeye ipimi sabitliyorum. Hemen diğer köşeye batıyorum. Bir zürafa oluştu. Batarak geriye dönüyorum. Burada üç tane pırpır yapalım. bir, iki ve üç. İlk yaptığım pırpıra batıyorum. İpimi üzerine atarak geriye gidiyorum. İleriye batıyorum bir zürafa. Tekrar bir, geriye gidiyorum. İleriye ve geriye. Hanımlar, bu şekilde küçük yaprağımı yaptım. Buradan ipimizi keselim. Aynı şekilde kalan boşlukları da yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde yapraklarımı da yaptım. Yeşil yaprakları, bakın motifimiz gayet güzel duruyor. Son olarak damarları ve incisi takılacak. İnciyi hanımlar zaten e, silikonla takıyoruz. Şimdi ters çevirdim motifimi. Siyah ipimi hemen şurada ortadan pırpırıma sabitliyorum.
Bakın hemen ortaya sabitliyorum. Tersten yapıyorum çünkü e, hanımlar düz taraftan yapmıyoruz. Tersten yapalım ki dağınık olan iplerimiz terste kalsın. Hemen şuradan bakın battım. Yukarıdan batıyorum. Ortadaki damarımız uzun olacak. Tekrar kısa bir damar. Şuradan. Bakın şimdi bu şekilde damarımı yaptım. Ortadaki pırpırıma şöyle batıyorum. Buradan çıkıyorum. Tekrar hemen yan yandan kısa bir damar yapıyorum. İpimi uzatarak ortadan uzun yapıyorum. Tekrar yandan kısa. Bakın. Ön tarafta bu oluşmasın diye tersten yapıyoruz. Kalanları da yapalım, bu şekilde gelelim. Hanımlar motifim arkası bu şekilde, hemen önünü çeviriyorum. Bakın önü gayet düzgün. İncimi bu şekilde hemen ortaya e, hemen ortaya şöyle yapıştırıyoruz ama yapıştırıcı şu an elimde yok. Yapıştırıcıyla silikonla bu şekilde yapıştırıyoruz. Zaten bakın bu şekilde oluyor. Modelim bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.